Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Az önce Akbank'ın bilançosunu ele almıştık. Şimdi de araştırma direktörümüz Doktor Emre Akyol ile birlikte Tofaş'ı değerlendireceğiz. Nasılsınız Emre Bey?
İyiyiz vallahi, çok teşekkürler. Bilanço dönemi oldukça yoğun.
Yoğun geçiyor sizler için, değil mi?
Siz de yoğunsunuz. Hep birlikte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Aynen. Buyurun bakalım nelere dikkat çektiniz?
Şimdi birincisi Tofaş oldukça iyi mali sonuçlar açıkladı beklentilerin üzerinde. Dolayısıyla hisse üzerinde sınırlı pozitif bir etki yapabileceğini düşünüyoruz. Detaylara bakacak olursak iç pazarın oldukça iyi olduğunu gördük ikinci çeyrekte. Pazarda satışlar %55 büyüdü. Tofaş'ın satışları da oldukça kuvvetliydi. Burada %32'lik bir artış olduğunu gördük. İhracat tarafı ise beklediğimiz gibi zayıf. Burada Tofaş'ın ihracat satışlarının %54 gerilediğini gördük. Bunun sebebi de, yani bu aslında beklenmedik bir şey değil. Çünkü Tofaş'la ana ortağı Stellantis arasında bir anlaşma yapılmıştı Mart ayında. Dolayısıyla Doblo ihracatı Tofaş'ın sona ermişti. Bu sebeple ihracat tarafında bir gerileme var ama bu da beklentiler dahilindeydi. Şirketin FAVÖK marjında oldukça hızlı bir yükseliş olduğunu gördük. Yaklaşık 200 baz puan kadar. Bununla birlikte şirketin FAVÖK'ü 4.4 milyar TL'ye ulaştı. Yıllık olarak %70 artışla. Dolayısıyla açıklanan sonuçların beklentilerin üzerinde olduğunu söyleyebiliriz. İkinci olarak şirket 2023 yılıyla ilgili beklentilerinde bir revizyona gitti. Burada iç pazar satışlarını yükseltti. Daha önce 175 bin, 190 bin adet bandında bir iç pazar satışı yapabileceğini düşünüyordu şirket. Bu beklentiyi 190 bin, 200 bin adet seviyesine çıkardı. Bundan da daha önemli olan şirketin daha önce vergi öncesi kar marjı %12 seviyesindeydi. Şirket bu beklentiyi de %14'ün üzerine çıkardı. Tüm bunlar pozitif şirket için ve hisse için. Dolayısıyla yayının başında da söylediğim gibi açıklanan sonuçların hisse üzerindeki etkisinin sınırlı pozitif olabileceğini düşünüyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum Emre Bey değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok mersi.
Bilanço analizi yayınlarımız hız kesmeden devam ediyor. Birazdan da Yunus Emre ile birlikte TAV Havalimanları'nı değerlendiriyor olacağız. Kaçırmamanızı tavsiye ederim.